Merhaba kıymetli takipçilerimiz. Hepinizi en kalbi selamlarımla selamlıyorum. Bugün ülkemizin akciğerleri konumundaki Yeşil Vatan dediğimiz ormanları konuşacağız. Dünyada en çok ağaçlandırma yapan ülke Türkiye. Bin yıldır İslam kültür ve medeniyetinin hükümran olduğu bu top coğrafyada kıyametin kopacağını bilseniz bile ağaç dikin hadisini yaşatan bu millet bu sayede her geçen gün orman varlığını bu coğrafyada artırmıştır. Özellikle son yıllarda Türkiye'nin orman varlığında düzenli artışlar olmuştur. Hatta Türkiye'nin yürüttüğü bu ağaçlandırma çalışmaları dünyaya örnek olmuştur. Türkiye dünyada orman planlamasını yapan en iyi ülkelerden biridir. Türkiye'nin yapmış olduğu ormancılık faaliyetleri, ağaçlandırma çalışmaları uluslararası kurumların da dikkatini çekmiş, ödüllendirilerek başarısı tescil edilmiştir. Bu çerçevede Akdeniz Parlamenter Asamblesi, Asamblesi tarafından altı yüz milyondan fazla fidanı toprakla buluşturan Orman Genel Müdürlüğü Kurum Başarı Ödülüne layık görülmüştür. Ülkemiz bu anlamda uluslararası arenada başarılı bulunan, başarısı tescil edilen ve başarısı takip edilen çok önemli bir aktördür. En çok ağaçlandırma yapan ülkeler sırasında Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü sıradayız. Bu bir iddia değil, bilakis uluslararası kurumların tespitidir. Ormanlarımız yakılıyor, talan ediliyor, maden ve turizm açılıyor, ormanlık alanlarımız azalıyor diyenler tamamen yalan söylüyor ve bir algı oluşturuyorlar. Amaçları ülkedeki çalışmaları, gelişmeleri, büyümeyi, kalkınmayı göstermemek. Bunun için de dikkatleri başka alanlara çekmek istiyorlar. Bunu da algı ve manipülasyonlar ile yapıyorlar. Gelin bu tezimi rakamlarla ve uluslararası kuruluşların tespitleriyle ortaya koymaya çalışalım. Her alanda hızla gelişen Türkiye, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Teşkilatı raporuna göre orman varlığını artıran ender ülkelerden biridir. Bu başarıya F A O yani Gıda ve Tarım Örgütü tarafından beş yılda bir hazırlanan Küresel Orman Kaynakları Değerlendirmesi F R A raporunda da yer verildi. Rapora göre iki bin on beş yılında ülkemiz orman varlığını artıran ülkeler sıralamasında dünyada kırk altıncı sıradayken iki bin yirmi yılındaki raporda on dokuz sıra yükselerek yirmi yedinci sıraya çıkmıştır. Bu çalışmalar sabahtan akşam olacak bir şey değil elbette. bin sekiz yüz otuz dokuz yılından itibaren yani tam yüz seksen üç yıldan beri Türkiye bilimsel ormancılık ve planlama yapmaktadır. Yani bu planlamalar ta Osmanlı dönemine de başlamış ve e, devamında da bu çalışmalar özellikle son yirmi yılda zirveye ulaşmıştır. yüz seksen üç yıllık tecrübeye teknoloji ve akıllı zekayı da katarak dünyada ormancılık alanında yaptığı çalışmalar yakından takip eden ülke konumuna gelmiştir.
Bugün gelişmiş ülkelerde ne varsa teknoloji olarak, altyapı olarak, teknik olarak Türkiye'de aynısı, hatta daha da ilerisi mevcuttur. Ülkemizin orman varlığını ortaya çıkarmak için bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yapılan çalışmalarda yirmi milyon yüz doksan bin hektar olduğu tespit edilmiştir. Ormanlaşma çalışmaları neticesinde ülkenin orman varlığının geçen yıl itibariyle yirmi üç milyon yüz on bin hektara yükseldiğini görüyoruz. Türkiye'nin yüzölçümü yetmiş sekiz milyon hektar olduğundan hareketle yüzde yirmi altı nokta bir ormanlık alanın, e, alan iken iki bin yirmi bir yılı itibariyle yüzde yirmi dokuz nokta altıya yükselmiştir. iki bin yirmi üçte ise hedef yüzölçümümüzün yüzde otuzuna denk gelen yirmi üç nokta dört milyon hektar orman alanına ulaşmaktır. Neden yüzde otuz? Çünkü bu oran ülkelerin gelişmişlikleriyle doğru orantılı. Bugün gelişmiş bir ülkenin topraklarının yüzde otuzunun orman alanları olması düşünülüyor. Ülkemizin geri kalan toprakları ne peki? Bunlar ağaçsız ormanlar, ağaçsız orman toprağı, yayla, bozkır, kayalık, taşlık araziler, kum, bataklık, tarım alanları, iskan, mezarlık, ocak, mera, su alanları, izin verilmiş tesisler vesaire alanlardır. Her fırsatta ifade ettiğimiz gibi Türkiye'de algılar maalesef doğruların, gerçeklerin önüne geçiyor. Bunlardan biri de orman yangınları haberleri. Genelde yanan ormanların yerine ticari faaliyet yapmak için otel, maden alanları vesaire yapıldığı yönde haberler yapılır. Bu iddialar tamamen gerçek dışıdır. Yanan ormanlar kesinlikle başka bir amaç için kullanılamaz. Bırakın otel, iş yeri, villa yapılmasını, tarım alanı olarak bile kullanamazsınız. Bununla ilgili anayasa maddesi var. İşte anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi. Ne diyor? Devlet ormanların korunması ve sahalarının genişletilmesi için gerekli kanunları koyar ve tedbirleri alır. Yanan ormanların yerinde yeni orman yetiştirilir. Bu yerlerde başka çeşit tarım ve hayvancılık yapılamaz. Kesin ve net. Türkiye'de ormanlar tamamen devlet kontrolü altındadır. Ormanlar anayasa ve kanunlar gereği devlet eliyle Orman Genel Müdürlüğü O G M tarafından yönetilmektedir. Korunması, genişletilmesi, onarımı, bakım ve tüm ormancılıkla ilgili tasarruf Orman Genel Müdürlüğü'nün inisiyatifindedir. Bir orman kanunumuz var malum. Çok keskin, kesin ve nettir. Önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.